Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, kıymetli takipçilerim, bugün e, atların üzerlerinde bulunan e, bazı işletme kurumlarında e, atın taylık döneminde üzerlerinde damga bulunur. Sol kolunun arka hizasında veya sağ kolunun arka hizasında damgalar bulunur. E, bunlar yap, işletmelerin atlarının e, kimisinde doğum tarihi olur, kimisinde o kimlik numarası olur. Bu şekilde değişkenlik gösterebilir. Sizlere bugün onlardan bahsedeceğim. Hangi atlarda bulunur, hangi işletmeler bunu kullanır? E, bu konuda sizlere nacizane aydınlatmaya çalışacağım. Şimdi e, bizim atlarımızdan şöyle Atabey'de yok, Rüzgar'da da yoktu sanırım. Ama e, Deniz Kurdu'nda var. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Deniz, Allah'ım maşallah, subhanallah sen ya. Arkadaşlar videoları izlerken e, bu güzel heybetli canlılar için sizlerden ricam e, maşallah demeyi lütfen eksik etmeyin. Çünkü atlar çok hızlı nazara gelen canlılar. E, sizlerden rica ediyorum. Şöyle yorum kısmına bir maşallah yazarsanız çok memnun oluruz. Evet. Deniz. Denizin ne tarafındaydı? Şimdi denizde de yoksa. Aa. Deniz sende vardı. Aa, silinmiş. Şöyle bir saniye. Deniz şöyle bir geri. Geri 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 geri. Şöyle şöyle alsam. Arkadaşlar şu anda bu silinmiş. Mesela şurada bu şekilde damgalar oluyor. Yani şu an tam net görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle şu taraf, şöyle biraz daha yaklaşabilirsek, şöyle mesela on yedi şeklinde sıfır bir. Gerçi bu silinmiş. Neyse arkadaşlar, yani görmüşsünüzdür siz de. Ben denizin üstünü örteyim. Aha. Şimdi Şimdi arkadaşlar ee, bu damgalar ağırlıklı olarak Tigem, Tigem'de yetiştirilen tayların üzerlerinde kimlik şeklinde bulunur. Bunların dediğim gibi ya e, normal kafa kağıdı olarak da <laughs> kullanılır. Ekseri olarak e, bu konudan bahsetmem gerekiyor. Ekseri olarak bu damgalardan bulunan atlar arkadaşlar diğer atlara göre, diğer atlara nazaran biraz daha başarılı yarış geçmişi olan atlar oluyor. Mesela Deniz Kurdu'nun e, elli iki yarışı var. Bu elli iki yarışın içerisinde de birçoğunda başarı elde etmiş. E, iki bin yirmi yılında, yirmi bir yıllarında çeşitli illerde koşumunu yapmış. O zamanlar, o zamanın parasıyla sahibine üç yüz yetmiş bin lira civarında da para kazandırmış bir atımız. Şu anda da sekiz yaşında, birinci ayın on beşinde sekizinci yaşına girdi. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Videoları beğenip kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Allah'a emanet olun.